Burç Tunçer, Gındırık Show.
Bir hafta sonra yine Gındırık Show'da beraberiz. Yeni haftanın muhteşem isimleri var bu hafta bizimle beraber. Sinekleri öldüreceğiz, rejiye satışacağız, yapımcılara satışacağız ama bol bol eğleneceğiz. Kıbrıs'ın yoktan var eden adamları yönetmen Cemal Yıldırım, Kuzey Tarık ve Mete Azizoğlu. Şimdi hazır mısınız güzel bir bombaya? Mesela şurada bir sivrisinek olsa ne yaparım? Evet, Saffet Soykal alkışlarınıza.
Gel gel. Gel yakına. Üç pardon.
63, 39, kaçtı?
Bu arada cilveleşiyoruz.
Ben de şaşırdım. Aman Allah, dünya güzeli.
Ya.
<laughs>
Aşk hikayesi. Ya sen öyle sürrealist ol bakalım.
Sevgilisi, sevgilisi.
Çocuklarım ben de.
Neydi köyün delikanlısının adı?
Bonus Saffet olsun.
Muhtarlar. Sözü. Pazar. Muhtar. Eve geldin, evde yemek yok.
Babam nerede? Babam nerede?
Yalnız cici anaya nikah düşmez ha.
Bence bu hal bile
Yemek yok mu anne gene?
Çocuğa sen bir süt ver. Yani eğer süt de yoksa evde emzir kendini ve yavrum. Yazıktır bu çocuğa.
Annesi şefkat göster çocuğa.
Baba, para bitti. Şimdi vereceksiniz o paracıkları, yoksa vermeyeceksiniz.
O gözlerini oyar, eline veririm ha ben bu çocuğun.
Anneciğim ben sana bakabilirim.
Burç Tunçer, Gındırık Show.